Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni save lerimi size gösteriyorum. İlkten e, bu yeni güncellemeyle gelen tomato kırmak istemiyorum. Çünkü ta tomatoyu silince o kafasındaki şeyler silinmiyor. Atlas var. Bu, bu bir fok balığı, evet sanırım. Ama çok tatlı bir fok balığı. Ee, bu Cugalat abimiz, onu göstermiştim. Bu da kalp. Yani kalp kalbe girer. İşte mükemmel sözler. Dark Samurai yapmışım bu arada. Dark Samurai. Goblin var. Göstermiş miydim bilmem. Ellerik var. Bir de mushroom var. Bunları kapıştıracağız. Hangisi kazanır? Aha vurdum. Aha. Ya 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 ben her video çektiğimde bu şarkı söylemek zorunda mıyım? Bu da çilek. Oh. Evet, bu ben. Ben asla ölmem. Neyse tamam. Bu da ölmüyor. Bu da topu. Ee, bu da <laughs> şey Kori. Evet. Bu manyak abimiz. Bu troll. Buna mermi, dur bir saniye. Bunu denemem lazım. Oğlum buna şey işliyor mu ben? Bu gerizekalı üç mermide oluyor. Normal karakterler dört, on sekiz mermide ölüyor. Troll çok güçsüz. Ha bir de şey, şu robot. Bunun ölmesi zordur. Çok sert vurmanız lazım. Boris. Siyah kan çıkar bundan. Ee, bir de Sleazy göstermiştim. Bu. Bir de bu. Ee, bir de ee, bir de şey vardı arkadaşlar. Şu. Bu yeni. Bu ölmüyor. Zar zor ölüyor. Bundan kan çıkıyor. Bu işte manyak gerizekalı. Buna mermi işlemiyor bu arada. Şimdi burada benim bombalarım var. Benim silahlarım var bir de, doğru. Şöyle size silahlarımı göstereyim arkadaşlar. Dur. Şu e, atomdan var. Bunu çok kullanmam ama bir bölümde kullanırım. Bir de bu var. E, bir de melon gun var.
Bir de şu var. Bu çok mermi atıyor. Bunu bence siz çok <laughs> komik. Şey bir de bu var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunun da bunun gereksiz. Ha bir de şu var arkadaşlar. Bunu nasıl deniyoruz? Bunu böyle deneyeceksiniz arkadaşlar, bakın. Bu çok güçlü bir şey. Bunu uzayda kullanırsınız. Yani sıçıyor bildiğimiz herkesin. Ee, böyle bir de şu kristal var. Bu bir şey sıkıyor ama onu bilmiyorum. Aşk mı ediyor? Bir de şöyle bir gemimiz var. Bu gemiyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Favorilerimden biridir yani. Bu evi hiç denemedim. Ama güzel bir şeye benziyor. Şey yalnız bu. Bu ev yıkılırsa yalnız benim oyun çöker. Onu söyleyeyim ilkten. Güzel bir evimiz var. Ben bunu videolarda kullanırım ama neyse silmem. Otobüsümüz var, kullandım. Şu var bir. Ee, bunu çok kullan. Bunu ben bayağı bir kullanırım yani. Vurmanızı tavsiye etmem. Ee, helikopter helikopterimiz var. Helikopter. Evet, ne? Şimdi şarkı söylemenin vakti değildir. Şarkı söyleme vakti eğlendiğimiz zaman. E, otur sen de kardeşim. E, arkadaşlar bunu nasıl kullanırsınız söyleyeyim. Bu şeyi böyle kullanacaksınız bu. Bu helikopter modu sizde varsa bana söyleyin. Ben size nasıl kullanacağınızı öğretirim. Buna ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Adam böyle buraya yapışsın. Yavaştan kalkıyor. Abo bizimki geberdi. Bu kalkıyor böyle. İçindeki şey silinse bu tam gidiyor arkadaşlar. Bakın nasıl gidiyor ama. Çok güzel değil mi? İçine bir de adam koyabilsek tam olur. Çok güzel gidiyor, evet. E tamam, neyse. <clears throat> Okullar tatil, yarın başlıyor. Okullar yarın başlıyor. Neden ya?
Bu manyağı kullanmanız söylenir. Bunu hiç kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu da kullanmayın ama ağır çekimde. Pilotluğu sevenler içindir. Ha bu arada kanalıma abone olup like atanlar için bu modları nasıl yüklediğimi size göstereceğim. Ama şey, bilmeyen kardeşlerim için şimdi dalga geçmeyin de. Bunu istemeyiz. Ama bakın mükemmel oldu. Bu motorun bir anlamı var. Bu motorun bende anısı var ya. Dur bekle, bunun bir düğmesi var doğru. Bir düğme var doğru. O çalıştı. Çok kullanmayın bunu. Oyununuz çökebilir. Elektrik elektrikçi var. La! Neyse biraz sesini kısalım. Bunu nasıl kullanacağınızı söylüyorum. Bunu nasıl kullanacaksınız söyleyeyim mi? Olacak. Eğer Melon Playground'da Eğer Melon Playground'da kaçırılma kaçırılma şeyleri yapmayı seven arkadaşlarınız varsa bu modu kullanabilirler. Şunu nasıl söyleyeyim mi? Ben şimdi bu adam buraya koyduk ya. Bu adam geberdi. Tamam dur. Bu adamın sonra yalnız yanabilir. Evet, bunu beğendiyseniz de kullanabilirsiniz. Nasıl yapıldığını size gösterebilirim de. Bu cam bu arada. Yine kaçırılma. Evet. Bu, bu çok güçlü bir abimiz. Ee, buna koysanız gebermez. Onu ilkten söyleyeyim.
Ee, şimdi size bu modların nasıl yüklendiğini gösterebilirim. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, İsteyenler buradan mod yükleyebilir. Ben buradaki her şeyi yüklediğim için zaten tek bir save'lerden de her şeyi yükledim. Ben tek hepsindeki her şeyi yükleyemedim. Onları da yavaş yavaş yükleyeceğiz arkadaşlar biz de. Onları da yavaş yavaş yükleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Yani yavaş yavaş yükleyeceğiz biz de bunları. E bunların da hepsini yüklediğimde bu arada e, daha yeni modlara yükleyeceğim. <laughs> Onu da siz anlamışsınız. Bir tuvalet modu gelebilir belki. Belki ama. Ama belki. <clears throat> Şimdi bir kapışma yapalım. Evet. Kapışma için. E, kapışma için şu lazım. Sizce bu yaratık mı kazanır yoksa bu? Bu bir vursun. Bunun eli kırılır. Uuu, çok pis indirdi ama. Bak bunun kafayı indirebiliriz şimdi. Diyorum. Dön. Geberdi. Videomuz neyse dur. Bir sahne daha yapalım arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir sahne yapabiliriz. Bizim şişko abimiz e, Rika ile dövüşürse. Ben Rika'yım lan, seni öldürürüm ben.
Oh!
Oğlum.
Yarasın. Perihan.
Arkadaşlar <laughs> halamın değişik hareketlerinden. İşte göbek vuruşu.
Perihan yarasın.
Göbek vuruşu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz.